الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها. سكت كتير، خدت إيه مصر بسكوتك؟ ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لما
Ola bir naxıra yetiştireyim abi bunu. Ama malı da naxıra bir katayım. Ardahan Yeni Mahalle naxır. Ahırında da yetiştirdim. Vay ana. Ben yetiştim. Ardahan naxırı nedir? Yetiştim. Ama Yaylacık'ta görüyordum daha çok naxırı. Lelemgil'de, İskender amcamgil'de, Cihangir amcamın, Kıymet ablanın sağıp daha sonra yetiştirdiği inekleri Bulağın oradaki naxıra yetiştiriyordu. Yaylacığın mal naxırını yetiştirildiğini hatırlıyorum. Naxırı orada tanımıştım. Ama Ardahan'da Sufi dayıgil'de gördüm. Sofi dayı, Pamuk Nene'nin inekleri. İki üç taneydi. Ahur da onun yanındaydı. Evlerin yanındaydı. Çöplüğün arkasında. Tabii bir ara bu çöplüğü de anlatmak isterim. Her evin önünde gül bahçesi gibi çöplüklerimiz vardı. Zibillik. Hem zibillik. Şimdi zibil diye bir şey de mi kalmadı? Yok. Çöp torbası. He, tamam. Tamam, senin demen olsun şey can. Ağnat mı ağnat. Ardahan Yeni Mahalle'ne kadar Şükrü Hocagil'in oradan Sudaygil'in bir iki ineğini ya Safiye abla götürür katardı. Merakla bir defa takip ettim. Orhan abi götürüyordu. Şeyle, Deli Hümmetgil'in evinin önüne kadar takip edildi. Ondan sonrası akıbeti meçhul. Bilemeyeceğim. Meğer o Yeni Mahallenin arkası, tabyaların önü orada katılır. Sazara'ya doğru o alan, o sahrada otarmışlar. Tabii.
Bunun bir çoban olurdu. Da katılan inekler de daha da farklı olabiliyor. Zekeriya Işık'ın konularının oradan, Bölge Okulu'nun oradan, aşağıdan, Aslan Koçak'ın değirmanının oradan, Bantların çiftliğinin orası, Suat Hancıoğulları'nın mıntıkası ve sonra hapishane civarı ve daha arkalar, Mutruf Mahallesi falan, Mutrufların da inekler olurdu. Onlar da katardılar. Bu nahır. Bu nahıra katma, malı nahıra katan, nahırcıya malını teslim eden olayı, şovu, görüntüsü şeye çok benziyor. Şimdi günümüzde ahırında nahır okula götürüp çocukları katmaya çok benzetiyorum. Allah kabul etsin. Allah'ın zoruna gitmesin ama aynı ya. Bu sefer danayı katıyor. Halbuki dana evde kozda dururdu. Ahırların bir köşesinde inekler falan, celikler katardılar. Şimdi olgu aynı, aktörler biraz farklı. Danaları götürüp 20 Şubat'a, Karabekir'e, okullara, ilkokula, İstanbul'da, Ankara'da, bütün büyük şehirlerde veya Türkiye'de artık malı nahıra katma yerini galiba değil, galip olaraktan veliler, yani mal sahipleri danalarını okula götürüyorlar. Okula katıyorlar. Aynı. Ola baba ne var? Çocuk, biz de okuduk, biz de yettik. Öz başımıza çanta, çanta da olmuyordu ya. Giderdik. Yahya Emin, Ali Bükrek, Nesip Uygur, tabii müdürümüz Komünist Osman, Kazım Karabekir, hala hayatta, Allah uzun ömürler versin. Yaşayan tarih. Okula alırdılar bizi.
Başımızda onlar olurdu. Az sonra Birleşik Devletler süt tozu, ondan sonra çavuş hademe haber verirdi, eline süt de verirdiler. Bundan yapılma ekmeği de bir müddet onu yerdik ve hepimiz büyük bir saygıyla yer, içer, şükrederdik. Çünkü hayat şükre değer.